Part 4. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Hala da pijama çıkmadı. Bir videoda göstereceğim. Ne zaman çıkacağını yorumlara yazarsınız. Şimdi başlıyoruz çok uzatmadan. Ya anne. Kızım arkanızdaydım. Nasıl görmediniz? Anneciğim. Tamam ya. Tamam ya. Anne. Biz okulda kavga ettik. Ne? Kavga mı ettiniz? Kimle? Kimle? İsmini biliyor musunuz? Sizin sınıftan mı? Bunlar sınıftan mı? Polise haber verelim mi kızım? Anne tamam ya. Anne tamam ya. Bir şey mi oldu kızım? Yok bir şey yok. Ben elimi yüzümü yıkayayım. Benim kafamda bir şey mi var cimciklasana beni. Tamam. Acıdı. Neyse. Ben birazcık havalanacağım. Kardeşim anneme ne oldu ya? Bilmem. Neyse elimizi yıkayalım gel. Of. Anne git başımdan. Kızgınım zaten sana. Ama kızgın yapacağım bir. Git başımdan, zaten kızgınım sana. Tamam üzgünüm.
Ne oldu abi ya? Yok bir şey. Ablam kim uşu o zaman? Anne ne oldu kızım? Ablamı niye üzüm? Sana ne? Yürü git başımdan. Kardeşim ağlama. Başımın etini yediler sabahtan beri. Ben gidiyorum. Kimse peşimden gelmesin. Ne oluyor? Kimse peşimden gelmesin. Alın şu bebeği de. Gidiyorum ben. At Öykü. Git başımdan. Sen nasıl geldin buraya? Ada. Git başımdan. Yardım edebiliriz. Benim de babam yok. Allah rahmet eylesin ya. Niye ki? Babanız kaybetmişsiniz. Siz de kaybetmişsiniz. Üzülmeyin. Yardım edebilirim. Annem de zaten geliyor. Tamam, konuşabileceğimiz bir olay zaten. Ama kardeşlerimiz oynasın. Barışalım mı? Biz de seninle barışalım. Tamam ama ağlama. Tamam. Gel. Anneler gelir. Oğlum beni bekle. Nereye gidiyorsun apar topa? Siz bununla mı dövüştünüz? Gel buraya. Anne. Kızım. Bir olay konuşacağız. Yardım eder misiniz? Tabii ki. Otur şuraya. Anlatır. Çok üzüldük. Nasıl oldu ya böyle? Ağlama, gel anlat bana. Bu da anlatır. Bu da üzülür.
Şimdi camdan bakar, annesi geliyor. Annem geliyor. Abla, abla. Ne oluyor? Kardeşim ne oldu? Kardeşim ne oldu? Annem geliyor. Ne? Annem geliyor. Çabuk gidin. Tamam. Hadi kardeşim yürü. Giderler. Ah. Özür dilerim. Ablam nerede? Özür dilerim hepinizden. Ama bunu sen söyleyemezsin. Ben söylüyorum kızım. Evde başka kimse yok. Keşke biz de öyle yapmasaydık. Evet. Hadi hepimiz alışverişe gidelim. Yuhuu. Hadi zıplayalım önce. Zıp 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 zıp. Hadi bakalım giyin. Sana da elbise alırız. Sana da elbise alırız. Yuppi yuppi. Ben hazırım. Ver bakalım kardeşim. Ben de şunu giyeyim. Hazır mıyız? Evet. Hazır mıyız? Evet. Ay, evet. Ya evet. Çıkalım. Şimdi gidelim oraya. Birazcık uzun olsun diye maalesef görünecek. Alışverişe gittikleri için önce buraya gitsinler.
Merhabalar. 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 Ay merhabalar. İkiz misiniz? Yok, nereden çıkarttınız? Sıra alın. Hey hey, polise veririm. Tamam, ismi vereyim. İsmini verirler. Siz de pardon. Ay. Neyse uğraşamayacağım. Şimdi son elbise alıyoruz sonra. Sonra da bunu alalım anneciğim. Aldık. Ben de kendime şundan alayım. Sana da elbise alıyoruz. Bak sonra almadık deme. Ah, seç kendine elbiseni. Var mıydı? Vardır kızım yani. Arkadaşlar burada vardı ama nerede o? Görmemiş olabilirim de. Anne yok. Kızım var. Ay kızım vardır. Evet. Bir ben bakayım. Çekil bakayım şuradan. Arkadaşlar ben göremediysem yorumlara yazın. Yoksa yok mu? Şunların arkasına falan bakayım.
Anne gerçekten yok. Ya. Of. Ağlama tamam ya. Alırız başka bir yerden hediye. Tamam. Siz de bırakın. Ben bırakamam. Ben de parasını verdim çünkü. Hadi gidelim. Bana hediye alın ama. Bye bye. Bize part 5'te görüşürüz.